Herkese merhabalar. Benim ismim Ateş. Yaklaşık dört yıldır Güney Asya ülkelerinde yaşıyorum. Bunun üç yılı Kamboçya'da geçti. Hala da buradayım. Birçok işletmecilik yaptık. Şu an hali hazırda olan bir işletmemiz daha var. Burada yaşıyoruz. Ee, Kamboçya'yı seviyoruz. Ee, biz sevdiğimiz için biz bu ülkeyi de size tanıtmayı çok istiyoruz. O yüzden e, bu kanalı açtık. Ee, bu kanalda size Kamboçya hakkında, yaşam hakkında, fiyatlar hakkında, burada oturum alma, iş fırsatları, iş imkanları, bu konularda bilgilendirmeler yapacağız. Ve her şeyi göstererek ve kanıtlayarak yapacağız. Çünkü e, bazı YouTube videolarını izliyorum. Bu konularda biraz e, yanlış videolar görüyorum. Bu beni üzüyor çünkü e, sizleri farklı yönlendiriyorlar. Dediğimiz gibi bu konular hakkında e, Kamboçya ile ilgili ve Güney Asya ülkeleriyle ilgili e, birçok şeyi size burada anlatacağız ve göstereceğiz. Ve yardımcı olabileceğimiz konuları da anlatacağız bu kanalda. Kanalın da etkileşime girmesi için sizin destekleriniz de çok önemli. Daha çok kişiye ulaşması, daha çok kişiye bilgilendirmek için. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.